Aleyküm selam abi. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin abi. Selametle, sağ ol abi.
Fazla yani ses gitmiyor. Ben bunu aşağıdakini verip geliyorum.
Serek efendi. Durum baş ol.
Biz Ramazan ayının hazırlığını Ramazan ayından önce yaptık. Diyarbakır'ın farklı mahallelerinde, ilçelerinde e, yemeğini yapamayan, e, bakıma muhtaç yaşlı nene ve dedelerimize, e, hasta ve engelli ailelerimize ve depremzede ailelerimize biz buradan her gün yaklaşık iki bin beş yüz kişilik yemek yapıp e, evlerine götürüyoruz. E, ayrıca e, Diyarbakır merkezde üç büyük hastanemiz, Eğitim Araştırma Hastanesi Acil, Dicle Üniversitesi Hastanesi Acil ve Doğum Hastanesi Acil önünde bekleyen hasta ve hasta yakınlarına iftar yemeğini ikram ediyoruz. Şu anda e, her gün iki bin beş yüz civarında yemek çıkarıp dağıtıyoruz. E, bizim aşevimiz e, hakikaten e, Doğu ve Güneydoğu'nun en modern aşevi. Biz burada lokanta konforunda yemeklerimizi profesyonel ekiplerimiz ve gönüllerimizle birlikte hazırlıyoruz. E, ve e, bu yemekleri e, ihtiyaç sahibi ailelerimize ikram ediyoruz. Her gün e, dört çeşit yemek, etli yemeğiyle, e, pilavıyla, çorbasıyla, baklavasıyla, ekmeği ve e, suyuyla E, bu yemeği en güzel şekilde hazırlayıp onların Ramazan sevincine ortak oluyoruz. Depremin ilk anından itibaren valimizin de e, direktifleri ve koordinesiyle e, biz burada yoğun bir e, faaliyete girişmiştik. elli bin kişilik yemek hazırlayarak barınma alanlarındaki depremzede ailelerimize götürüp onların e, beslenme ihtiyaçlarını giderdik. E, bu farklı mahallelerde yemeğini yapamayacak durumda olan depremzede ailelerimize ve özellikle onların nene ve dedelerine, yemeğini yapamayacak durumda olan hastalarına, e, engellilerine yemeğimizi götürmeye devam ettik bugüne kadar. Depremzede e, ailelerimizden e, konteyner kentte kalan e, yüz otuza yakın ailemize her ay e, üç bin T L'lik nakdi yardım yapıyoruz. Konteyner kente yerleşmiş olan ailelerimiz kendi yemeklerini kendileri yapmak istiyorlar. E, orada e, AFAD kendilerine gıda yardımında bulunuyor. Biz de nakit yardımında bulunuyoruz. Ve bu şekilde onlara biz e, destek oluyoruz. Evi yıkılmış elli ailemize e, o günden bu yana her gün üçer bin T L nakdi yardım yapıyoruz. E, gönüllerimizin elleriyle, e, yürekleriyle yapıyoruz. E, üç bin dört yüze yakın bir iyilik ordumuz, bir gönüllü ordumuz var e, merkez ve ilçelerde. Bunlar zamanı sırası geldiğinde e, kendi sorumluluk alanlarında hemen yardım faaliyetlerine dahil olup e, ihtiyaç sahiplerinin e, ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar.